Her seferinde durduruluyor. Her seferinde.
Vereceğim de.
Şey yapmış var.
Biliyor, şu safir değil mi? Safir usta.
Bir de atlar da şöyledir yani.
Evet.
Ayaklarıyla böyle seni
İstersen ama Safir'de pek şey olmaz.
Ay baba.
Gel gel gel. Ama çocuğa ilk önce kabul ettim.
Korkuyor teyze. Çok korkuyor.
Meryem Hanım.
Yani şey alanı ya.
Sen niye öyle çıktın?
Komutanım, bunların kenarında kütleler var. Basın kütleye kadar boruya kadar.
Korktular şeyden.
Az geriye çıksanız var.
Gel. Elini ver bir sevelim mi? Elini ver. Bak böyle sev. Yerde de ot var ya, onu yemek istiyor. Nevşehir JAKEM Komutanlığı'ndan gelmekteyiz. Elazığ Valiliğinin emrince Cip Mesire alanında vatandaşımızın emniyet ve asayişini, güvenliğini sağlamaktayız. Hem bu bölgede meydana gelen depremden dolayı hala yaralı olan vatandaşlarımıza bir nebze moral vermek amacıyla görevlendirildik.
Biz de bir mesire alanına piknik için gelmiştik. Valilik ve askerin herhalde bir uygulaması var. Atlarla birlikte komutanlarımız güzel bir mesire alanımızı güvenlik için gayet iyi bir şekilde denetleme yapıyorlar. Bizlere yardımcı oluyorlar. Bu anlamda aileler olsun, çocuklar olsun güvende olması gayet iyi. Teşekkür ediyoruz uygulama için. Çocuk yok, küçüklerini görmüştü de biraz o da heyecanlandı.
Ailemizle beraber pikniğe gelmiştik. Atlarımız geldi jandarma tarafından. Kardeşlerim falan vakit geçirdi. Çok güzeldi. Fotoğraf çektiler, eğlendiler. Güzeldi yani. Güzel vakit geçirdik.
Komutanım şöyle bakabilir misin? Tamamdır.
Sen de bana bak abi.
Havalar ulan senin. Değil mi lavuç var mı?
O arabada kaldı.